Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Erasmus serisiyle daha sizinleyim. Ay, evden çıkacağız birazdan. Hazır mısın anne? Değilim. Ben hazırım. Fotoğraf çek Başladı bile şimdi.
Videoya başladın mı? Ya ama bir dakika. Başla. Yolculuğumu böyle devam ettireceğim. Her taraftan dedikodu toplayabiliyorum böyle.
Sizce Aylin 100 eurosunu evde unutmuş mudur? Abi beni mi çizdin?
Çok sıcakladım.
Fenalık geçiriyorduk, sonra cam açtı ama ben kısa kolluydayım.
Çok sıcak. Cam açtım çok mutluyum. Ya ben giymedim.
Neler yaptık neler. Betül hocam, eğer bu videoyu izliyorsanız sizden hiç kusura bakmayın, bunun yüzünden o kadar yazdık size.
Açıyor muydum sana?
Aylin.
Buraya gir, buraya geleyim.
Of ya, burayı...
Ben buraya giriyorum.
Bir dakika, aynı yerden şimdi vlog çekeceğim.
Yok burası çok şey değilmiş. Tamam.
Bir dakika. Biz Aylin'le ayıcık olarak gidiyoruz. Aylin. Sen beni unuttun çoktan belki. <laughs> Ezogelin molası verdik yine. Anda ve saat şu an 11'e geliyor.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Ve burası çok soğuk. Su bak, su o kadar soğuk.
Ay çok soğuk. Tuvalet işte ayrı bir dünya yapmış adamlar. Tuvalet aslında dışarıdaymış. Ama biz bambaşka bir şey beklemiştik.
Aynen öyle. Ya keşke kamerayı <laughs> keşke daha erken açsaydım.
Evet abi bana deli muhtar.
Ele güne sorma beni, yaralama vurma beni.
Yaralama uçağa çıkıyor. Ne olmuş abi, sen çözersin. Bunu hiç...
Oha, araba.
Hocam günaydın.
Geldik.
Benim çantam çok yukarıda ya.
Hazır mısınız? Hazır mısın?
Işıklar çok güzel.
Değil mi? Geldik havalimanına. Aylin. Kontrolden geçtik ilk. Tabii bunun daha bir de sonrası var. <laughs> Şimdi bayağı bir vaktimiz var. Şu valiz teslimleri de açılmaz daha.
Videodan ses mi aldı? Ama biz dur bakayım.
Gözüküyoruz, gözüküyoruz.
Evet. Sen biraz daha... İnşallah güzel çıkar.
Şimdi biz güvenlikten geçtik. Telefonu tripoda tak.
Ayakkabı çıkarttık arkadaşlar ya.
Evet ya, botları çıkardırıyorlar bu arada.
Kardırıyorlar buraya.
Neyse ya.
Kırdılar.
Olsun, geçtik.
Meltem bana şimdi bir sürü şey alacak, değil mi Meltem?
Parası olan sensin.
Ne, Meltem bana bir şey alacak.
Parası olan sensin. Bizim gate şurada yazar. Hocam merhaba.
Merhaba.
Eski önce bizim aile olduğumuzu kabul etmiyoruz.
Bizim ne olduğumuzu?
Aile.
Aile oldum.
Değiliz.
Aileyiz.
Aileyiz biz. Hepimiz bir aile.
Aileyiz.
So you need a little break, huh, boy? Say you need a little space, yeah, boy. Is it 'cause you can't be faithful, boy? Hope she's cool, unlike you. You ain't ready for a girlfriend, no. 'Cause you think I steal your weekends, no. So you make up shitty reasons for wanting out. See, I'm not even mad, boy, but I'm confused. Shouldn't you be keeping me at 10 when you're 2? I can't help but feel sympathetic, I do. You think you're bad, boy, but I feel bad for you. Think you're bad, boy, think you're bad, boy, think you're bad, but I feel bad for you. I'm not even mad, I'm not even mad, I'm not mad, I'm not mad, I just feel bad for you. I was pretty when I met you, oh, oh, oh. Now I'm prettier than ever, oh, oh, oh. Took a second to forget you, boy. Only one. If you wanted to hurt me, will you?
Saat söyler misin? Bir dakika.
<clears throat> Saat 2:54. Bizim uçak 7.30'da.
Su. Bulduğumuz suya bakın şimdi. İçilebilir su. Sıkıyız.
So you need a little break, huh, boy?
Uçağa gitmek için bindik otobüse.
Say you need a little space, yeah, boy. Is it 'cause you can't be faithful, boy? Hope she's cool, unlike you. You ain't ready for a girlfriend, no. 'Cause you think I still your weekends, no.
Dışarıya çek destek.
Suratıma sok, suratıma sok.
Want it out. See, I'm not even mad, boy, but I'm confused.
Sen de ya.
Shouldn't you be keeping me at 10 when you're 2? I can't help but feel sympathetic, I do. You think you're bad, boy, but I feel bad for you. Think you're bad, boy, think you're bad, boy, think you're bad, but I feel bad for you. I'm not even Mad, I'm not even mad, I'm not mad, I'm not mad. I just feel bad for you.
Aynen. Şimdi uçağa bindik ve gerçekten Türk Hava Yolları'nı için o kadar mutluyum ki ayrı, ayrı oturuyoruz ama
Ya evet.
mesela ekranımız var.
Bugün ayrı oturduğumuz için.
Bir dakika, bir de bir kit verdiler bize. Bir dakika onu göstereyim. Şöyle bir kulaklık verdiler bunun için ve hijyen seti verdiler. Maske ve... Hadi haritaya bakalım.
De. Tuhaf bir şey var mı ki?
Mesafesi.
Evet, Slovenya İtalya'ya yakın çarşıya.
Venedik'e daha yakın da 8 saat falan ikisi arası ben bakmıştım.
Ya yine de
Birazdan kalkacak uçak. Ay çok korkuyorum. Özge daha önce uçmuş ama Elif'in ilk uçuşu. Bakalım. Aylin'in de ilk uçuşu.
I'm a setting sun, but I'll never run. I'm a dead man walking. I'm a dead man walking. I will stay and fight as long as I'm alive. I'm a dead man walking. I'm a dead man walking. I'm a dead man walking. Hell's at my door. I'm a shadow of the man I was before. I'm a dead man walking before I die. I'll take every soul I can into the night and kill till I die.
Kahvaltılar geldi. Bunun içinde ne var şimdi bakacağım. Burada böyle peynir, salatalık, meyveli bir şey, su, reçel, tereyağı, portakal suyu aldım ben. Ama şunun içine bakacağım şimdi. İçinde yumurta varmış ve ben yumurta yiyemediğim için bir tık mutsuzum.
And kill till I die. Oh, and kill till I die. Laying in the ground, gonna burn it down. I'm a dead man walking. I'm a dead man walking. Till my final breath, there'll be dust and death. I'm a dead man walking. I'm a dead man walking.
Ay, şu an Zagreb Havalimanı'ndayız. Valizler de falan tamam.
Much later.
Çok güzel ama o da çok tatlı. Yani çok bir şey yok ama ranzalar var.
Bir sürü çok bir şey yok ama adam olma gerçekten çok.
Priz var bir sürü Allah'tan. Burası da kaldığımız hostelin mutfağı. Bu şekilde. Burada fotoğraflar, bardaklar, tabaklar var. Onun dışında bir de burada bir şey var. Bakın, dost yoğurt. Burada bile bulduk. Burada malzemeler. Bu şekilde. Şimdi burada bir şeyler atıştıracağız. Durum güncellemesi.
Hala ayağını kırmadı. Hala bir yerini kırmadı aynı.
Saat 4. Güzel uyumuşuz. Gözlerim şişmiş mi benim ya? Gözüm şişmiş.
Arkadaşlar çok yorulmuşuz ya. Biyolojik şartımız şaştı. Abi jantların jantlıyor.
Kebap. Burada da kebap. Her yerde kebap.
Kebap yemeye gidiyoruz. Çok mutluyum.
Çok.
Uyuduk. Daha da mutluyum. Keşke
Su. Oyunların hepsi Slovence olduğu için oynayamadık.
Sen başla.
Tamam.
Tamam hocam.
Biz şimdi hostelin mutfağında çay içeceğiz. Çok önemli.
Evet. Dönerden geldik. Çok büyüktü.
Evet, bitiremedim.
Bitiremedik. Gözümüzü çok doyurdu. Çok güzeldi ama döner çok büyüktü. Bitiremedik. Her yer sostu. Yemesi çok zordu. Goril de Eskişehir'de şey yiyormuşuz gibi oldu.
Ve ben yedim, ben gayet yedim. Ben gayet yedim.
Ama birazı kaldı.
Hayır ama senin kadar dökülmedi benden.
Ne yapayım? Az mı sığmadı?
Tamam. Bu kadar.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Yarın görüşürüz.